Kimdir Nedir kanalıma hoş geldiniz. Yeşilçam'ın ünlü oyuncusu Pola Morelli kimdir? Yeşilçam'ın ünlü oyuncusu Pola Morelli 1924 yılında İstanbul'da dünyaya geldi. Ortaokuldan sonra şarkıcı olarak çalışmaya başladı. 1950 yılında 3. Selim'in Gözdesi filmiyle sinemaya başladı. O yıl çekilen Cem Sultan, Kendini Kurtaran Şehir, Şanlı Maraş, 3. Selim'in Gözdesi, Vatan ve Namık Kemal filmlerinde rol aldı.
Pola Morelli bu filmlerde ikinci rollerdedir. Bazı filmlerin afişlerinde adı vardır, bazılarında yoktur. Bir yıl sonra 1952 yılında İstanbul Kanı Ağlarken İngiliz Kemal Lawrence'a Karşı Kanun Namına Söz Müdafaanındır filmlerinde oynadı. Dönemin filmlerini derleyen kaynaklarda Morelli'nin 1953 yılında Yavuz Sultan Selim Ağlıyor, Yıldırım Beyazıt ve Timurlenk ve Çalsın Sazlar, Oynasın Kızlar filmlerinde oynadığı anlatılıyor. Morelli bir yıl sonra 1954 yılında yönetmenliğini Metin Erksan'ın yaptığı Beyaz Cehennem, Cingöz Recai, Lütfü Ömer Akad'ın yönettiği Kardeş Kurşunu ve Öldüren Şehir filmlerinde oynadı. 6-7 Eylül olaylarının cereyan ettiği 1955 yılında sadece iki filmde Beklenen İtiraf ve Batakta Kız filmlerinde rol alır. Daha sonraki yıllarda sinemadan uzaklaşmış ve son kez 1962 yılında çekilen Kurşun Yağmuru filminde oynamıştır. 1964 yılında sınır dışı edilmiştir. Ünlü oyuncu 1996 yılında 72 yaşında Atina'da hayatını kaybetmiştir.